Merhaba, yeni bir tane videoya hoş geldiniz. Ya ben Brawl Stars'a girmişim. Bakın. Ne? Böyle götürüyorum normal. İşte. Ya bakıyorum, tamam mı? Burada boss savaşını görmüşüm. Şaşırıyorum. Böyle bakıyorum böyle. Aa, bu işte. Bakıyorum. Şaşırdım. Bakıyorum. Ya Melody veriyorlar 12 maçta. Bakın, mücadele Melody'nin versiyonu geliyor. 12 maç kazan ve Melody senin olsun, kazanma şansı maksimumuna çıkarmak için arkadaşlarına takım kur veya takım ara seçeneği kullanmayacağız. Mücadele sadece işte öyle diyeceğim. Ama inanamıyorum. Ben nasıl kazanacağım? Allah aşkına. Bakın bu arada neydi? Annemin şansına Fang çıktı. Fang nerede? Fang oğlum, çıksana adamsın. Ha, bakın burada. Oğlum ne diyorsun, düzgün konuş vallahi sana bir çakarım. <gasps> Kolatı da çıkarttım. Kırış. I see you. Oğlum ya. Bu arada arkadan gelen sesler de kuşumun sesleri. Lan oğlum, bu ne alaka? Baby shark tik dürürüt dürüt. Kuşumla konuşuyor valla boncuk. Ah, deneyelim. Ama asla bu kostümü almam. Çünkü 70 taşı. Lan lan. Vuruşlara bak. Baby shark tik dürürüt dürüt. Meow. Oğlum niye <laughs> diye sesler çıkarttı? Adam alır. Aa, köpek balığı. Baby shark tik dürürüt dürüt, baby shark tik dürürüt dürüt, baby shark tik dürürüt dürüt, baby shark. Mommy shark tik dürürüt dürüt, baby shark tik. Baby shark tik dürürüt dürüt, baby shark tik dürürüt dürüt, baby shark tik dürürüt dürüt, baby shark. Mommy shark tik dürürüt dürüt. 12 maçı, 12 tane maçı kazandıysanız valla sizinle gurur duyuyorum. Melody aldığında yorumlara yazmayı unutmayın. Baby shark tik. Ne bakıyor robot, bir çakarım. Go. Hop. Sana atlamayacağım. Ha, oy ya, ulti gitti. Baby shark tik dürürüt dürüt. Başım.
Ha. Baby shark tik tururu turu, baby shark tik tururu turu, baby shark tik tururu turu, baby shark. Mami. Bu arada ben arkadaşımla Minecraft oynuyordum. Keşke videoyu çekseydim, görürdünüz. Herobrine ve <coughs> gözümün önündeydi. Ara sıra çok oynamıyorum Brawl Stars. Ara sıra tabii ki de oynuyorum. Hayır, bak bunda işte jump scare. Hello Shelly. Lan. Aa! Tak tak dedim. Bak tam bu harita ne için söyleyeyim mi? Allah'ım ne biçim ses çıkartıyor. Hadi be, hadi hadi hadi. Oyuncular da gelsin. Hadi be, hadi be, hadi. Aha, seçmemişler değil mi onlar? Ya Allah'ım. Allah sizi kahretsin sesi. Neyse, onu söylemeyeyim. Aa, Cücü. Aa, biz iki kişiyiz.
Oh, you better bring it.
Oh. <laughs> Yo la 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 la. Hey Batbul, bak beni dinle. Otur sen. Ha? La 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 la. İnşallah karşı takım seçmez. Çünkü ben ne ya. Ha. Zaten efsane çıkmayacağı belli. Heh, bak. Kredi kredi. Bu arada şunu da söyleyeyim. Kaç elmasınız varsa yazmayı unutmayın yorumlara. Bunu da yazın. Benim 70 elmasım var. Stu var burada. O da yanlışlıkla basıyormuşum elmasa. Edgar'ı seçmem. Stu ulti. Edgar yani atladığında Stu yoksa Stu hep basıyor, hep kaçıyor. Oğlum.
Aa. Miau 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 miau. Baba. Hadi bakalım. Çok. İnşallah seç. Hayır. Aa, inşallah biz kazanırız. Ya bu ne ya? Bot gelmiş bizim takıma. Allah'ım. Çok sinirim bozuldu. İnşallah ilk önce. Hayır, hayır, hayır. Adam o. Hayır. Hayır, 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 hayır. Allah sizi. Hayır, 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 hayır. Ya bir gülmese Surge. Sizin demeyeceğim. Öyle yapayım. Aa! Üzülme atayım. Çünkü biz şeyde kazan. Ya ne yapıyorsunuz? Hadi be. Ut ut. Ya niye yanlış kapattım ya? Oyun bitti. <laughs> Hayır. Adam olmalısın Surge. Surge. Hayır. Hayır. Oha. Hayır. Surge. Bak. Hayır. Ya adam değil misin sen? Hayır. Oha. Ya. Ya ne gülüyorsun? Ultiye basacaktım zaten. Çok sinirim bozuldu. Allah'ım. Gel Max. Seni ferahlamak istiyorum. O enerji içeceğinden bana da ver. Mallory! Onu demeyeceğim. Çünkü siz onu biliyorsunuz. Tattoo day. Aha.
Bu arada kuşumun sesi size geliyordu. Hadi be. Şöyle. Ha, alıyorum. Oha! Ha tamammış. Aslında kaybeden biz. The zone, the zone, the zone, ki. The zone. Hayır Dyna adam. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır git git çabuk git. Benim sinirimi bozma. Dyna. Hey bet bu bak bu. Ya bak. Ya bak şu Dynamike çok sinir bozucu ya. Ya bir gidin abi ya. Ya bir gidin ya. Yapın.
Sorry, didn't see you there.
Ağla ağla. Tut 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 tut. Ölme Poco Mingolü. O sırada hiper şarj. O palyaço atmadı. Sonra emzi. Meow meow. Ah, kazandık. İnşallah yine kazanırız. Çünkü stüdyo açmak istiyorum. Hayır, hayır. Ya bana ne? Bu haksızlık. Mort. Ağlamana başlarım ha. Ya. Dayna, dayna, dayna. Bak bazıları böyle yapıyordu arkadaşlar. Böyle yapıyordu. Yeniyor. Shit. Aa. Dur dur. Ona bir şey yapmayın. Hayır. Hayır, oh be, oh be, şurada canlı. Şurada canlı. Hayır. Tamam ya senin canın yiyelim. Hayır. Roblox'umu geri ver ver ver.
Git git git. Sert olun sert. Dur dur. Ağlayın. Ha, bunu açma. Aç istiyorum. Hayır, gitme kübik. Hayır ama aferin Poco. Aa. Ay, çok iyiydi. Bu bana bırakmış. Like. İnşallah yine kazanırız ya Poco. Çok iyi. Allah, ama ona göre tabii, bana göre değil. Ben yenemiyorum tabii. Ama o kostümler şaka mı? Almış işte adam. Lo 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 lo, biz kaybedeceğiz. Sert olan sert. Hayır hayır hayır. Ya gideceğim çok iyi. Ne onu demiyorum. Hayır. Hayır be. Ya bu ne, ben deliyim, hemen gidiyorum etrafa. Deli mi deli mi? Vur pardon. Ha bak, biliyordum ben gideceğimi. Hayır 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 hayır. Ya ne? Ya paylaş atmayın. Adamsanız paylaş atmayın. Supercell'e duyuru yapacağım. Bu kişiler adam değilmiş. Ya ben niye ölüyorum? Ya hayır, bak şaka yapma Poco, çabuk bir şeyler yap. Hayır. Hayır hayır bak. Oh be. Hayır sakın. Ya. Hayır gitme lan, gitme. Hayır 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 sandım değil. Of. Ya şu Spike çok sinir bozucu.
Ya Poco sen de öyle yapıyorsun. Kaybettik. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim. Aa, lan burada adam. Nerede lan? Ha. <laughs> Allah'ım. Emze bak lan. Hepsini onlardan fazla geçiydi. Allah'ım. Botu botu. Oha. Şimdi botlarla savaş yapmak istiyorum. Evet, bildiğiniz gibi bot. Ara sıra gidiyorum değişik yani. Material. İşte tam ben harita. I'm bye. Oğlum. Bir dakika, bunun canı 230. Ya ama bunun canı var ya. Aşırı kötü. 3000'lerden canı. Oo, bota bak. O beni yenemez. O da öyle derken beni yener. Oha. Aa, nereye? Senin yüzünden. Senin yüzünden. Aşırı sinirlendim. Git lan. Git oğlum. Ya fake bak, fake atıyor. Bizim takımdakiler hiç böyle oynamıyor. Hayır hayır. Oha, nasıl kaçtı o mermiden? O nasıl kaçtı? Şimdi sen gebermedin mi? Hayır. <laughs> Hayır hayır. Onu ben almalıyım. Hayır. Yok. <laughs> Ya hayır. Ya al işte hiper şarj. Şimdi sen gebermedin mi? Aha!
Lan gitme. Deli. Hayır. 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 Lütfen yapma. Lütfen. Lütfen. Hayır. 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 Çıldırıyorum Brawl Stars'ta. Çıldırıyorum. Bizim takımdakiler böyle oynamıyor. Hani. Ah. Oh. Oy bir şükür bir şükür bir şükür. Aa, ben ondan daha yükseğim. Aa. Dur bir dakika. Böyle olmam gerekmiyor. İyi. Ama öyle de korkak olurum. Aman bana ne. Aa, buraya gelince beni bile bulamayacak. En sonunda hiper şarjımı arttı. Aa, şimdi iyi oldu bana göre. Hayır. Hayır. Aha. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. İşte diyorum ya bu zeyne. Colette, oha ben bunu ne ara 8 seviye yapmış. Öleceğim resmen. Sinirden. Bak şimdi bu gaz çıktı ya. Sonra ben gaz seçeceğim. Çıkacağım yani. Brawl Stars forever. Oh! Lan. Bir dakika, bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Hakikaten bu ne işe yarıyor? Boy can dolduran değil mi? Aa bak. Aa bak. Hayır. Ye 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 ye. Biraz sonra bakacağım nasıl. Ya nereye attım? Aa. Ya. Aa. Allah ben aldım. Aha aha aha, bir tane daha, bir tane daha alamayacağım ben. Rüyanda alırsın gaz.
Sen küçüksün daha gaz. Ama hayaletsin. Ama sen yine de içme. Sana zararlı. Ölmüşsün zaten. Bir daha ölme. Bak bunun gibi hayaletsin. Ha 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 ha. Ağla. O sırada Progas oyuncuları. Ben yanlış aksesuarı almışım. Hayır. Of ya, keşke hiper şarjı basaydım. Bakalım. Oha, 9 kişi. Colette'in son kaç var? Aa. Bir tane kalkan. Ben bunu çok seviyorum. Ha, bence bu. Ben bu ne? Ben bunu seçmedim. Bunu seçtim, oyun bozuk. Ha, oldu. Bence bu. Çünkü ben hep onu kullanıyorum. Aa, tik. Tik. <laughs> İnanamıyorum. Tik çıktı. Ha, inanamıyorum. Allah. I'm gonna like me. Tik abi. Bak. Hayır. Yaptığın şeyi bak. Tik abi, bu sana hiç yakışıyor mu? Yakalayamazsın ki. Ha ha ha. Aa. Oha. Vurr, Tik abi. Oha, hiper şarjın dolmuş Tik abi. Oha. Tik abi. Hayır Tik abi. Tik, Tik, Tik. Hayır. Tik abi. Hayır. Ya bizim takımdakiler daha böyle oynamıyor. Sizin haberiniz var mı? Sizin haberiniz var ya belki. Çünkü noob. Bizim takımdakiler o sırada pro kişiler. Hayır bak Tik abi. Tik abi. Hayır Tik abi bak.
Çık abi. Bak işte. Böyle olur. Yapar. Çık abi. Çık abi. Oha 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 oha. Ben de artık böyle yapacağım tik oynarken. Hehe. Ama bende bu fakir kostüm yok. Yani kostüm değil. Hayır. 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 Oha, o 13 nasıl olmuş? Tik abi. Oy. Çok yoruldum. Battle.
Don't call me honey.
Don't tell me, evet. Bayağı bir uzun sürdü. Ana oha sen aşağıda. Hani hadi oha hay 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 tamam.
What's buzzing? Believe in yourself. Let's go explore. Let me be. Let's go explore. High five. High five. High five.
Lan. Spike. Orada oyuncak var. Ya gel, ben sana bir saattir şu güzel şey yakıştıramadım. Ya korkak Penny.
Let's go explore.
Miau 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 miau. Miau, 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 miau. Ben Roblox'umu açayım. Herkesin. Hii. Arı hadi hadi arıcık yapabilir. Lan nasıl burada mı kalmış? Aa, sen bir yavaşla. He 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 he. O sırada ezin ha. Ezin.
Bence yeter bu kadar. Dayanamadım. Neyse, bay bay. Arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bay diyorum ve videoyu kapatıyorum.